Ayça,
İnsan bir günaydın der.
ne işin var senin burada?
Farkındaysan burası benim de odam. Sakın başlama yine. Çok bir problem varsa git Orhan'la konuş.
İyi de kızım sen...
Ben ne? Yine kabus mu gördün yoksa? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu iş böyle olmayacak. Orhan'la ben konuşacağım. Sen acil bir doktora gözükmen lazım.
Ya sen öldün.
Daha önce de söyledim sana. Bu kabuslar senin sonun olacak. Selim.
Selim!
Başkomiserim.
İyi misin?
İyiyim.
Hiç öyle görünmüyorsun ama. Selim, bir an önce kendini toparlaman lazım. Ayça'dan sonra seni de kaybedemem. Anlıyor musun? Hadi git elini yüzünü yıka. Kendine gel. Müfettiş seni bekliyor. Hadi.
Selim? Canım. Her yerde seni aradım. Neredeydin?
İfade verdim.
Nasıl geçti?
Çok acayip kendimi suçlu gibi hissediyorum.
Bak, ne olursa olsun ben hep yanında olacağım, tamam?
Sen de mi bana inanmıyorsun?
Saçmalama Selim. Niye inanmayayım?
Ne bileyim Zeynep ya. Sanki herkes beni suçluyormuş gibi geliyor.
Üzülme Selim, bulacağız. İşimiz bu bizim.
Ne demek o şimdi?
Seni aklayacak delili bulacağız demek.
Benim delile falan ihtiyacım yok Zeynep. Ulan o ateş etmeye kalktı bana Zeynep! Silahını çekti. Kendimi korumaya çalıştım. Ayşe'yi öldürdüğü gibi beni de mi öldürseydi?
Selim tamam, sakin olur musun lütfen?
Ya ne sakin olacağım be? Ne sakin olacağım? Ulan kendi büromda suçlu muamelesi görüyorum burada, baksana.
Kimsenin seni suçladığı yok Selim.
Öyle mi? O yüzden mi aldılar elimden silahımı, rozetimi? Ne yapacaklar? Temizleyip geri mi verecekler?
Ya, soruşturma bitene kadar. Aklanınca alacaksın geri.
Bak Zeynep, hala aklanınca diyorsun, farkında değil misin? Sen de diğerleri gibisin, bana inanmıyorsun. Kimse inanmıyor zaten.
Selim? Selim?
Ece.
Çıkıyor muydun?
Bir kahve almaya gideceğim. Senin ne işin var burada?
Ben sizi merak ettim. İyi misin sen?
Olmaya çalışıyorum.
Hadi gel beraber içelim. Hadi. Cenazeye gidememişsin.
Gidemedim.
Selim de gidememiş.
Maalesef gidemedim. Bir tek başkomiserim gitti.
Hayat, insanın başına ne zaman ne geleceği asla belli olmuyor.
Her şey bir anda alt üst olabiliyor.
Gelirken Selim'i gördüm. Morali çok bozuk görünüyordu.
Bu olay onu derinden etkiledi.
Umarım adamı kasti öldürmemiştir. Yoksa her şey çok daha kötü olacak.
Yapmaz. Yapmamıştır.
Otopsiyi ben yaptım Zeynep. Adamı alnından vurmuş.
Hepsi benim yüzümden Zeynep. Eğer beni korumak için önüme atlamış olmasaydı...
Yapma Selim. Eğer arabayı ilk sen görmüş olsaydın sen ne yapacaktın? Onu korumaya çalışmayacak mıydın? Çalışacaktın.
Ya Zeynep, başkomiser bile beni suçluyor.
Saçmalıyorsun artık.
Saçmalıyorum öyle mi? Sen bir nasıl bağırdığını görseydin.
Acaba pat diye hastaneden çıkıp buraya geldin diye bağırmış olabilir mi Selim'cim? Ya beyin kanaması geçirirsen?
Of Zeynep. Eğer Ayça'ya bir şey olursa kendimi asla affetmeyeceğim.
Zeynep,
Pardon Ece. Tamam, psikolojisi çok bozuk olabilir. Agresif ve ters bir insan da olabilir. Ama Selim silahsız bir adamı vurmaz.
emin misin?
Yarınki ifadem için bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Her şeyi defalarca gözden geçirdim. Ama yok. İşe yarar tek bir şey bile yok.
Selim'le konuştun mu?
Tartıştık biraz. Üstüne gitmek istemiyorum.
Ya galiba ben kendimi asla affetmeyeceğim.
Bırak artık kendini suçlamayı ya.
Yani Ayça beni korumaya çalışırken vuruldu. Ya ben hiçbir şey yapamadım, öyle mal gibi bayıldım.
İnan yapabileceğim bir şey yoktu.
Alo başkomiserim. Başkomiserim.
Açmıyor.
Ne yapacağız başkomiserim?
Olay yerine geri döneceğiz.
Her yeri dikkatlice aradık başkomiserim.
Bir daha arayacağız Murat.
İyi de ne kadar sürecek bu iş?
Gerekirse sonsuza kadar. Selim'i kurtaracak bir delil bulana kadar arayacağız.